Merhaba arkadaşlar. BİTCOŞAR'a hepiniz hoş geldiniz. Önemli gelişmeleri kaçırmamak için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hazine ve Maliye Bakanlığı, Türk parası kıymetini koruma hakkında otuz iki sayılı kararda tanımlanan yetkili müesseseler olan döviz bürolarının çalışma düzenine ilişkin yönetmelikte değişiklikler yaptı. Ayrıca Hazine ve Maliye Bakanlığı, döviz bürolarının çalışma düzenini değiştirdi. Döviz alım ve satımlarında kimlik tespiti zorunlu hale getirildi. Döviz büroları, döviz alım satımında müşterinin kimlik, pasaport veya vergi kimlik numarasını, işlem tarihini, saatini ve miktarını gösterecek şekilde her bir işlemi kayıt etmek zorunda olacak. Müşteri tarafından beyan edilen Türkiye Cumhuriyeti kimlik numaraları, pasaport numaraları vezne görevlileri tarafından kişinin fotoğrafının yer aldığı Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartı veya pasaport üzerinden, vergi kimlik numarası ise bunlara ek olarak kişinin söz konusu şirket adına işlem yapmaya yetkili olduğunu belirten belgeler üzerinden kontrol edilerek kayıt altına alınacak. Hazine ve Maliye Bakanlığı yeni kurulacak ya da el değiştirecek döviz büroları için iki buçuk milyon lirayla altı milyon lira arasında değişen tutarlarda başvuru ücreti alınmasına karar verdi. Ayrıca açılacak her yeni şube içinde bölge ve illere göre iki milyonla beş milyon lira arasında değişen tutarlarda ücret talep edilecek. Mevcut döviz büroları bu paraları ödemeyecek. Ayrıca bakanlık, döviz bürolarının çalışma düzenine ilişkin yönetmelikte değişiklikler yaptı. Buna göre A grubu yetkili müesseselerin ödenmiş sermaye şartı beş milyon T L'den on milyon T L'ye, B grubu yetkili müesseselerin ödenmiş sermaye şartı ise bir milyon T L'den beş milyon T L'ye çıkarıldı. Yetkili müesseselerin öz kaynaklar toplamı tutarının asgari ödenmiş sermaye tutarının altına düşmemesi zorunlu olacak. Söz konusu düzenleme ile döviz alım satımlarında kimlik tespiti de zorunlu hale getirildi. Son dakika gelişmelerden anında haberdar olmak ve teknik analizleri kaçırmamak için Telegram kanalımıza mutlaka katılın. Çok düşük hacimli olan borsalarda işlem yaparak paranızı potansiyel hırsızlık, hacklenme ve dolandırıcılık gibi faaliyetlere kurban edip sakın riske atmayınız. Dünyanın en yüksek hacimli ve en düşük komisyonlu kripto para borsalarına bu videonun açıklama kısmında bulunan kayıt linklerine tıklayarak kayıt olabilirsiniz.